Yap. Şimdi başladım sekten skibidi. Bak uzun zamandır yapmıyoruz. Skibidi katman listesi yapacağız, evet. Güç olarak yapacağız bunu. O yüzden şey yapacağız. Şunları ben hazırlayıp geleyim. Buldum lan seni. Buldum, yemin ederim ben gece rahatsız sivrisine buldum. Var ya, yemin ederim bulmuştum. Evet. Evet, hazırlamaya başardım. Şu bilmiyorum ya da malları koyacağım. İki tokat. Güçsüz, zayıf. Lace klasik. Olur gibi. E. Güçlü. Manyak güçlü, kanyak güçlü olmuş. Ölüm. Oğlum. Mutant Skibidi. Niye senden başladık? Lace klasik. Parası kameraman. Zayıf. Large kameraman. Sen Lace Class'i koymam ama zayıfsın işte. Bu kesin <clears throat> uzun sürecek. Speakerman. Speaker direkt. Zayıfsın sen. Arabada senin ne farkın var bunlardan? Şu kameramanları şey koyacağız. Giant. Giant bence mutanttan tabii ki de güçlü. O yüzden eh değil de Uğur gibi. Ya biz çok mu ilerlettik bunları direkt? Güçsüz. Ten Lace Glaze down. Police Toilet iki tokat. Woofer. Zayıf, bayağı güçlü çünkü. Spider Toilet. Bayağı güçlü. Değil aslında ya. Psiyorlar. Bil mal. Bilmiyorum ne. Güçsüz. Jimin. Normal. Değişik klasik. Daisy mal. Uçan. Hı, uçan dedik. Ha, uçan. Neyse. Lace klasik. Lace klasik. Uğur gibi lan. Lan senin ne işin var burada? Triple. Yukarıda reklam varmış şans.
Um, polis. O yeri sansürlerim inşallah. Poliç, ay poliç diyorum. Dutch poliç yüzsüz. Sen niye buraya? Sonra sevdikleri de yaparız. Bro. Lan. Lan. Mal ya. İki tokat. Kamera tuvalet. Mal diyemem. Bilmiyorum ya. Trump tuvalet. Amerikan başkanı adını unuttum. Tennessee. Bak bunu hakkımla veriyorum. Hepsini hakkımla vereceğim. Trump. Kamera. Glaze klasik değil. Güçlüye koyulur mu? Ehe koyulur. Parasını buldu adam. Hydra. Lan. Çekilir misin Amerika? Başkanı. <clears throat> Ya boğazım. Zayıf diyorum. Minnak tuvaletleri mal. Parazit mal. Mafya. Sizi almak istemiyorum. Mafya. Lan. Olur gibi. Neredeydik en son? Mafyadaydık. Nerede tuvalet? Hmm. Güçsüz. Ben gene triple. Triple neredeydi? Tamam. Aynen yani triple'ın neyin? Skip tuvalet ordusu. Zayıf. Kameraman ordusu. Nerede yıkılmış? Neyse. Şu uçan işte hop speakerlar. Bunlar. D J Big. Tamam lan burada dur vallahi sen de sıra. Sen neyse kadar. Bilmiyorum. <laughs> Yani hepsi aynı. Come on. Zayıf.
Hmm. Ne olacak, bu video bitecek abi. Kardeşim sesleri gelebilir. Çok. Aslı o dolabımdan bir şey alma.
Bak.
Tamam, flütümü al. Çık, çık şimdi. Çıkabilir misin?
Hayır.
Bak,
Ya! Ya.
videoda sesleri kesin var ya. Şekilde çıkarsın. Neyse biz parasız bu takımı. Dememe bir şey gerek yok. Ama ben bunu güçlü koyacağım. O yüzden bunları indiriyoruz. Çünkü bunların daha güçleri de var. Bu ne? Speaker. Bu neyse. Speaker Spider. Oğlum. Speaker. Hay ananıza. Lan sen nereye buraya uçtun? Ben neredeydim? Ben ne yapıyordum en son? Neyi taşıyorduk biz? Ya aşağı iniyoruz herhalde. He. Arkadaşlar kesin kardeşimin sesi geliyor. Bu video kardeşimin sesiyle idare edin. Hay ana. Tamam. Spice Burger tamam, zayıf olsun. <laughs> Yarabbim. Kamu niye buradasın sen? Zayıfsın sen. Ya ben Fatih seni. Ha, her dakika videom geliyormuş ya. Holly. Güçsüz. Titan kameraman. Pardon. Doğru aslında. Güçlü. Glitch. Geldim. Glitch. Olur gibi. Ya da evet bayağı güçlü. Aslında hızlı geçeceğim artık. Assassin. İki tokat. Kardeşim lütfen gelmesin. Super Titan. Aa, parasız. Boş ver. Ne oluyor ya? Siz Pardon, yanlışlıkla bu. Kardeşim üç yaşında video bozmak için şey yapar. Hırsız. Gene Titan kameraman. Alışın arkadaşlar, bu video kesin başı şöyle olacak. Kardeş baskını. Ya ne oluyor? Karıştı iyice ya. Neredeydik lan? Titan kameraman niye burada? Titan nereye gittin ya? Ay neredesiniz? Oğlum şu an sıra. Yahu. Küfür edeceğim ama. Güçlü. Kanyak güçlü yazmışım oraya, boş verin. Manyak güçlü. Hı, hırsız değil. Ne olur? Kesin manyak oldum yüz falan. Olur gibi. Putin. Roket. Roket olur gibi. Helikopterde. Güçsüz. Cimen. Oğlum bak şunu almayı bırak. Boş boş şeyler alıp duruyor. Şu an var ya fena çorba. Eh. Sen niye buradasın? Sen niye buradasın? Large. İki tokat. Bir tane. Olur gibi. X iki tuvalet. İki tokat. Bak. Hep aynı şeyleri gösterip durmuşsunuz. Zayıf. Lan kamu zayıf mı? Giant zayıf mı? Ne olmuş oğlum buraya? Lace klasik oğlum.
Large. Sensitive kameraman. Tutulabilirsi bilan. List klasik. Bak on iki dakika daha var. Parazit tank. Ha. Bu ne oğlum? Ta nereden aldı şimdi de? Tam Lace klasik. G-Man. Eski. Az önce gözü lazer atan haliydi. Dede bir git ya. Tamam. Lan nereye gitti ya? Jetpack'li. Gözsüz. T V Man. Hmm, Lace klasik. Pisoy mal. Bu ne oğlum? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Biliyorum. Bir tokat. Bir tokat. İnsan. Tamam. <clears throat> No. Küfür ettirecekler, yemin ederim küfür edecek. Ya Large nereye gitti? Lan T-Man güçsüz mü sence? Güçlü. Claw. Zayıf. Paris'te koydum değil mi ben oraya? Large diyeyim ben, ben de. Tamam Large diyeyim ben, evet gördük. D J senin ben tam. Large diyeyim ben olur gibi. Bu ne lan? Bir görebiliyor muyum bir yerinde? He, Glass'lar. Güçsüz denmez. Güçsüz arasında mı? Giant Claw Toilet.
Oğlum bu ne ya? Seklerin. Eski klasik. Olur gibi. Helikopterli uçan hırkız tuvalet. Trump bir çekil ya. Vallahi manyak oldum ya. Siz tam orada durun biz ayıpta. Sinema tamam. Tamam. Ulan! Tam bir manyaklar. Durun lan orada. Tam silahı ben aldım. Yanlış aldım diye. Ya Cime senin ben... Git, git tane en aşağı. Git. Kamuyu alıyor ta oradaki ya. Nereden kamuyu aldın oğlum sen ya? Telefonun ekranını kırmak istiyorum. Lan bu güçlü mü, emin miyiz? Biz bunları düşürmeyi unuttuk. Böyle olacak sıra. Da. Oha. Roket atan tuvalet. Allah'ım inşallah. Çekil ya. Hı. Blaze Classic. Vakum. Vakum bayağı bir şey koymak istiyorum. Eh. Hmm, bir tık. Ya oğlum Putin bir çekil. Hı, tamam. Ne, ne dedik diye kaldım. Neyse klasik. Ta nerede geliyorsun? Az kaldı değil mi? Üh, az kalmış. Nerede? Şundayız.
Lay's Classic. Parazit. Bir dakika. Parazit tankı. Olur gibi. Testereli tuvalet. İki saattir videoda sesim çıkmıyor çünkü. Evdekiler sinirimi duymasın diye. İki saattir yanlış şeyleri alıp duruyor. Ha, glass tuvalet. Kralı yollayalım. Ya oğlum! Nerede lan? Plunger kameramı kaybettim Allah bilir. Neden böyle oluyor? Niye bir soru çıktı bir anda karşıma? Eh. Giant. Bu ne lan? Bir tokat. Hmm, mal. Bu mal değil. T-Woman. Git lan. Her şey çorbaya dönüştü biliyor musunuz? Speaker senin. T-Woman. Güçlü. Lan sen mi güçlüsün? T-Woman güçlü. Tövbe estağfurullah. Tfa. Tamam ben sana daha gelmedim. Güçsüz. Orada kalıyorsun. Orada kalıyorsun lan. Mutant sesi benim ben. Mutfağımı kaybettim. Aa! Don! Yapma vallahi. Ne oluyor oğlum amına koyayım.
Sonunda yarabbim ya. Sonunda ya. Sonunda böyle krallar lazım bize ya. Holy bak Skibidi senin. Bir de kardeşim gelirse.
Hadi bak sakız.
Aa! Ekranda bir şey mi var anlayamadım ki ya. Arkadaşlar siz benim koyduğumuz yeri biliyorsunuz. Sen nesin? Nasıl satayım ya? Climbing Tower. Bak ben buradan sıralayayım. En iyisi. Bak bu ne diyeyim artık? İlk bir toka ya da abartmayayım. Zayıf işte. Bu eh. Bu Lace Classic. Bu bir ilk bir tokat. Bu zayıf. Bu eh. Bu bunu zayıf diyeyim. Biomedik kameraman aynı. Teleport tuvalet. Bu eh. Zayıf. Bu ne oğlum? Ha aşık kameraman eh. E aşık kameraman eh dedim lan zayıf. Bu şeyin üstünde ne var? Güçlü. Bu güçlü. Eh. Şu mavi yanıyor üstündeki. Team'en neredeyse o. Ölüm. Eh. Güçlü. Güçlünün altındaki. <laughs> Ölüm güçlü. Bunu sana sağladık. Zayıf. Lace klasik yani. Hmm, tuvalet atladım tam. Lace klasik. O zayıf lan. Eh. Güçlü. Eh. Eh. Heh. Zayıf. Hmm, eh.
Zayıf. Orta güçlü. Yani Lays klasik. Sen neydin acaba? Eh değil lan. Zayıf. Eh. Eh. Güçlü. Ölüm. Direkt. Yani. Lays klasik. Lays klasik. Fake G-Man. Lays klasik yine. Eh. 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 Yani. Olabilir. <laughs> Ya sinir bozmak için en iyi video, çünkü böyle yapmak zorunda kaldım. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen.